AdWords reklamları URL adresi haricinde başlıkla birlikte genelde 10 ila 15 kelime uzunluğundadır. Reklam başlıkları 25 karakterle sınırlandırılmıştır ve her iki satır maksimum 35 karakter içerebilir. Yani az ve öz reklamcılık yapılmaktadır. Bu nedenle AdWords programında reklam yazmanın kolay olduğu kadar zor yanları da bulunmaktadır. Bir AdWords reklamının metni konuyla ilgili, tutarlı ve tıklamaya teşvik eder nitelikte olmalıdır. Reklam yazılırken yapılacak en büyük hata, kişiyi reklamı okurken kendinize çekmeye çalışmaktır. Dönüşüm reklamınızda değil, varış sitenizde gerçekleşmelidir. Reklam metninde reklamla ilişkili anahtar kelimelere uyumlu olarak düzenleme yapın ve metin problemini işin başında çözün. Asla varış sayfanızda verebileceğinizden fazlasına söz vermeyin. Müşterilerinizin reklama tıkladıktan sonra neyle karşılaşacağını bilmesini sağlayın. Tıklama bir yatırımdır ve her ziyaretçi yatırımın karşılığını almak ister. Etkili bir reklam metni yazmanın öncelikli prensiplerinin yanında Google belirli yazım stillerini de zorunlu kılar. Başlıkta ünlem işareti kullanılamaz. Etki yaratmak için çift noktalama işareti kullanılamaz. Ünlem ve soru işaretleri başlığın altındaki metinde tek başına kullanılabilir. Etki yaratmak için büyük harf kullanılamaz. Sadece bazı genel terim ve kurumların kısaltmaları ve kelimelerin ilk harfleri için büyük harf kullanılabilir. Etki anahtar kelimeye olan doğrudan uyumlulukla sağlanır. Çünkü Google reklamda kullanılan anahtar kelimeleri kalın harflerle görüntüler. Etki yaratmak için kelimeler tekrarlanamaz. Hatalı heceleme yapılamaz. Free Trial for You gibi bir chat dili kullanılamaz. Yerden tasarruf sağlamak için kelimeler arasındaki boşluklar kaldırılamaz. Buraya tıkla, tıkla gibi sunduğunuz ürün veya servisle ilgisiz tıkla kelimesi reklam metinlerinde kullanılamaz. Yazdığınız reklam metni genelde dil bilgisi kurallarına uygun olmalıdır. Kurallara uymayan bir reklam görüntülenemez ve bu reklamlar siz hatayı düzeltene kadar çevrim dışı kalırlar.